Sadece bir gün ilgilenmedim diye Niye bana hesap soruyorsun sevgilim? Alt tarafı oyuna daldım biraz, bu yüzden mi küstün, çekip gidiyorsun hemen? Sen benimle ilgilenmedin deyip Niye ayrılığı koyuyorsun önümüze sevgilim? Bir affettin, iki affettin, ama üçüncü de yetti dedin, bebeğim. Kalbimi kırdın, mesajın sertti. Acaba içimdeki yangını bildin mi hiç? Üç gün ilgilenmedim, sadece üç. Yanaşıp konuşmak yerine sessiz kalıp benden bekliyorsun. Ama sevgi dediğin şey tek taraflı mı yürür? Sadece bir gün ilgilenmedim diye Niye bana hesap soruyorsun sevgilim? Alt tarafı oyuna daldım biraz, bu yüzden mi küstün, çekip gidiyorsun hemen? Sen benimle ilgilenmedin deyip Niye ayrılığı koyuyorsun önümüze sevgilim? Bir affettin, iki affettin, ama üçüncü de yetti dedin, bebeğim. Kalbimi kırdın, mesajın sertti. Acaba içimdeki yangını bildin mi hiç? Üç gün ilgilenmedim, sadece üç. Yanaşıp konuşmak yerine sessiz kalıp benden bekliyorsun. Ama sevgi dediğin şey tek taraflı elim dedim. Olur diyen sen değil miydin sevgilim? Şimdi çıkıp bana dersi veriyorsun, Erkekler yüz bulursa tepene çıkar diyorsun. Ama fazla yüz veren bendim sana, O mesajları, o kalpleri unuttun mu? İyi misin sorusunu her gün atan sen miydin, yoksa ben miydim sevgilim? Evine kadar yürüyen bendim, yanlış durakta indim diye anneme bile yalan söyledim. Sana kıyamadım ki ben. Sadece bir gün ilgilenmedim diye Niye bana hesap soruyorsun sevgilim? Alt tarafı oyuna daldım biraz, bu yüzden mi küstün, çekip gidiyorsun hemen? Sen benimle ilgilenmedin deyip Niye ayrılığı koyuyorsun önümüze sevgilim? Sadece bir gün ilgilenmedim diye Niye bana hesap soruyorsun sevgilim? Alt tarafı oyuna daldım biraz, bu yüzden mi küstün, çekip gidiyorsun hemen? Sen benimle ilgilenmedin diye Niye ayrılığı koyuyorsun önümüze sevgilim?